Sıradaki eşyamız Serilda. Şu an 4 item Zed oynuyoruz. Dakika 22. Arkadaşlar tehlikenin farkında mısınız? Zınk.
Some things are meant to be fair.
<laughs> Oğlum bu ne? Abi 1702 2K hasar vurdu kanka barona. Ölebiliriz ya. Ahri gel, Ahri gel, tankla Ahri.
Got the hit on your head. Should've.
Abi de kuleye vuralım ya. Bakayım. Vurdum abi kuleye. Abi bu ne? Abi bu ne? Bu ne?
Oh, how little you know. You better watch out, my friend. When it goes dark, you better lay, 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 lay low.
Arkadaşlar videoları izleyen kimse abone olmuyor. Lütfen abone olun. Lütfen. Lütfen. Teşekkür ediyorum. Bu video beğeni atan herkes inşallah sevdiğine kavuşur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir Kenanoğlu yani ZNZD. Bugün Jungle'da Zed oynuyoruz efendim. Yeni sezonda Jungle Zed nasılmış acaba? Bir bakalım. Böyle bir göz ucuyla neler yapabileceğiz. Abi yine yel gezerdir ya bakayım. Aynen. Abi bu Jungle şeyinin 35'e düşmüş item. Oyun hızlandı ya o yüzden galiba.
On your end, should've been there when you said I depended on you over and over.
Abi yeni itemi de deneyeceğiz Zed'de. Şu yeni gelen itemi. Bakalım nasıl olacak. Kill alıp ejdere falan vururuz full item.
Let me tell you this, my friend, you better lay low,
Abi Jungle Zed'in zaten en OP yanı çok hızlı orman dönüyor olması ya. O kadar hızlı orman dönüyoruz ki.
Selamun aleyküm.
lay low.
Arkadaşlar bir yandan yayındayız. Kick.com ZNZD. Canlı yayınlarımıza da katılmayı unutmayın efendim lütfen. Murriyan 0. Kardeşim teşekkür ederim takibin için. Hoş geldin. Ne haber? Keyifler nasıl? Abi kibire tıklayacağız yine. İlk item first. Bot camp'lerim çıkacak. Şu an tapa koşmak istemiyorum. Sylas büyük ihtimal bota koşacak o da. Yakalayabilirsek bakalım. Biraz geç kestik. Normalde 30 saniyenin üstünde kesiyor olmamız lazım. Bu başlangıcı yapıyor olabilmemiz için. Ama ben bir yandan yayında olduğum için şu an tam fokus değilim. Biraz gold kasalım abi. Çift scuttle yapalım.
Abi Sylas'a CS yaptırmak istemiyorum bu oyunda ya. Daha topa bir gank bakabilirim kanka. W'm 10 saniye. Ben de kontrol totemi sıkıştıralım araya ya. Hoş buldum reisim. LoL kategoride gezerken gördüm, tıkladım. İyi yaptın reis, hoş geldin. Nasılsın? Keyifler iyi umarım. İyi, seni sormalı reis. Senin keyifler nasıl? Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat? Yeni yıl nasıl başladı? Sevgili YouTube, sizin yeni yıl nasıl başladı? Nasıl gidiyor hayat? Yorumlarda belirtin. Neler yapıyorsunuz bakalım. Abi auto gank istiyor bizim çocuklar da. Ben camp skiplemek istemiyorum. Oraya tıklarsam şu an kill potansiyelimiz yok sadece Kate'le. Dive mi istiyorlar Kate'i? Yok. Dive atamazlar ki. O yüzden boşa bırakmayacağım arkadaşlar. Siz de boşa camp bırakmayın. Çocuk bu arada bot side'da kanka. Ben top'tayım. Kestin mi? Orman dönmeye devam abi. Kill aldık iki tane. Ama koş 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 koş. Orman dönmeye devam. Orman dönmeyi asla bırakmıyoruz abi Zed oynarken. Kanka baktım ona tekrar. Burada görüş yok. Çok iyi, çok iyi. Abi şu ilk vuruşlu Zed çok OP, çok güzel ya. Tekler de atmaya devam edeceğiz hatta. Bunu keser miydim? Yaş, ulti. NT yapacak bir şey yok ona ya. Çocuk hızlı ölmedi. Niye o kadar hızlı ölmedi? Evet. Sylas sıkıntı. Biz daha sıkıntıyız.
Hayırdır kardeş?
Çocuk.
Hayırdır kardeş?
Ha?
Hayırdır?
Abi ben izleyicilerle oynamayı seviyorum ya. Beni göre göre bu hareketleri ne kanka bu çocuğun?
Some things be fair.
Ulti atacağım lan.
I know you.
Adamsın birader. Kanka <laughs> yanlışlıkla aldım otomatik, kusura bakmayın. Ejder'e koşacağım. Abi elektrikli devir kılıcı. Almanız gereken itemleri söylüyorum Jungle Zed oynarken. Hele Zümrüt Platelo'da oynuyorsanız kibir. Çünkü çok fazla savaş oluyor. İlla ki asist masist alırsınız. Ondan sonra elektrikli devir kılıcı. Bunun ardına çok kırılgan hala devam ediyorsa aksiyon akımı alabilirsiniz sevgili YouTube. Ultim yok kanka, oynamak istemiyorum Sylas'a ya.
When it goes dark, you better lay.
Ormanım var. Orman dönmek istiyorum. Sal beni dostum. Adamla aramda 2 level seviye diff var yani. Onu kapatamam.
When it goes dark, you better lay, lay, lay.
Vallahi çok daha OP itemler var ya. Devir kılıcı ADC'yi sakat bırakıyor. Vurduğun gibi sakat bırakıyor ya ADC'yi. Ya da fark etmiyor herhangi bir çarı. Ulti düz vuruş E atıyorsun zaten hareket edemiyor. Q'ları tutturman daha kolaylaşıyor. Abi bota geldim. Thresh, Thresh hızlı Thresh. Thresh hızlı Thresh. Thresh go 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 go. Öldüler.
You should've kept up on your end. Should've been there when you said I depended.
Oğlum ben Q'ları nereye attım ya? Öldü o. Aman güzel. Abi mesela böyle benim gibi <laughs> sızırsanız Q'ları daha taşa atıyorsanız yani.
Let me tell you this, my friend. You better lay
Gel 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 Thresh gel Thresh gel Thresh gel Thresh gel. Sylas Sylas. Sylas yukarıda. Benim red side'ı falan komple alıyor olabilir mi o çocuk? Zed zevkli çar ya. Red'imi falan ayıklamış kanka o çocuk. Geldim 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 geldim. Ara benim Q'lar hedef bulmuyor ya. Niye öyle oluyor? Ahri'cim geldim ona. Kate gelene kadar şuradan dızlama işi kanka. Minyonları. Bir pushlayayım mı bro ben? Bir pushlayabilirim galiba. Abi de mavimi alacak değil mi bu çocuk? Gelsiniz. Alo. Alo bot lane. Alo. Abi de çıktı oradan. Ay be bir de hala <laughs> mavimi alıyor falan ya. Ya arkadaş niye böyle bizim takım arkadaşlarımız ya?
Hey you, don't you worry about a thing. Oh no, every day is
Hadi Ahri. Ahri.
just follow your heart. So many dreams are waiting for you.
Ahri geldim Ahri. Ahri madem flash'ın var Ahri niye öyle oynuyorsun orayı?
It's okay. Tomorrow's gonna Gonna be a new day. It's okay. So live
Kanka şunu alalım ya. Kimle? Gerçi midleri doğru değil mi? Gel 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 gel.
your way, your way. It's okay.
Vur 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 kanka, vur vur, çok hızlı alalım bunu, vur vur.
Oh, live your life.
Kanka side'dan ya. Bizim takım şu an biraz kötü. Side'dan oyunu bitirmeye bak. Ben buraya alamet falan açacağım hatta.
Hey you, I know sometimes things may seem unclear.
Geliyorlar değil mi bana dümdüz? Geliyorlar.
No, my dear. Oh, I know that it's not easy, nothing is. Sing, hey.
Abi jungle dönmeye devam. Jungle dönmeye devam. Adamla aramda 2 level fark olacak neredeyse. Jungle dönmeye devam. Dakika 21 180 CS. So bu sezon daha güçlü hissettiriyor. Ona bakmak lazım. Hiç oynamadım daha. Ahri oynadım şu an. Zed oynadım. Başka daha çar oynamadım şu an. Abi Hisarı yanığımız bitti. Sevgili YouTube. Hisarı yanığımız bitti. Bir kill alıp bakalım ejdere vurmayı deneyeceğim. 3. ejdere ya. Nasıl olacak çok merak ediyorum.
It's okay, it's okay. Oh, live your life. Live it, live it. Gotta live it your way. Gotta live it your way.
Çıkacağım buradan, mecbur çıkacağım. Sylas'ı o kadar çok öldükleri için adamın bir de itemleri güçlü şu anlık ya. Abi Hisarı yanığımızı aldık. Sıradaki eşyamız Serilda. Şu an 4 item Zed oynuyoruz. Dakika 22. Arkadaşlar tehlikenin farkında mısınız?
The wolf, she cries at night. A breath and born in the black wind where the
Ejderimiz var abi. Şu an kill aldık. Çık abi oradan. Ejder'e Hisarı yanığı deneyelim ya. Bakayım ne olacak şimdi. 4 item dakika 22. Zınk.
our minds away.
Oğlum ejder öldü zaten.
Carry on, oh, carry on, carry
Oo, oğlum bu ne? Abi itemin OP'liğine bakar mısınız chat? Abi bu ne? Geldim kanka ona, koş. Koş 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 koş. Öldü o, öldü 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 öldü. Şansı yok. Abi itemin OP'liği gördünüz mü chat? Kanka gelsene bir barona bir deneyelim mi şu itemi? Şöyle yapalım abi, şöyle yapalım. Bir baronda da deneyelim mi? Bu damage neymiş ya? Geliyorum kanka. Acilen hisar yükümüz varken bir red'i alıp geleceğim ama çok hızlı geliyorum. Gel bakayım sen de deneyelim almayı. Abi 1702 2K hasar vurdu kanka barona. İtem. Ama alamıyoruz gibi sanki. O kadar değil gibi. Öleceğiz mi? Ölebiliriz ya. Ahri gel, Ahri gel, tankla Ahri. Oğlum aldık ya lan. Oha. Oha, iki kişi neredeyse alıyorduk birader. Senin canın olsa aldık ya baronu iki kişi. Oha. İtem ne kadar OP birader ya. Sen nesin, nasıl nasıl?
Anladın mı? Bu bura.
Riot ne yaptın sen Riot? Abi Riot. Riot bomba çıkarmış kanka. Abi Zed oynaması o kadar keyifli ki şu an. Abi sen de Jungle Zed'le rakiplerini domine etmek istiyorsan bu videoya like, beğeni bırakmayı unutma ya. Okeyiz, okeyiz. Gayet, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Abi item çok OP ya. Ben iteme var ya bayıldım. Geldim kanka ona da. Abi de kuleye vuralım ya. Bakayım. Vurdum abi kuleye. Abi bu ne? Abi bu ne? Bu ne? Bu ne kanka? Hayır. Neymiş bu ya böyle? Kanka şu kuleye de vurmak istiyorum ya. Ya şu kuleye de vurmak istiyordum itemim varken. <laughs> Ama bizim takım bitiriyor oyunu. Niye devam etmiyorlar abi? Bir de sanki biter de oyun ya. Abi senin çar var ya, yok ediyor kanka çocukları. Eritiyor senin çarını.
Acaba Master'a kadar ormanda mı oynasak ya Zed'i? Ormanda şu an çok güçlü hissiyatı verdi bana. Babalar, Jungle Zed yeni sezonda abi yeni itemle Jungle Zed efsane ötesi yani. Riot, sen ne yaptın ya? Acilen nerflenmesi gerekiyor galiba. Abi şöyle çok hızlı bir hasar tablosuna da bakalım. 41K hasar vurmuşuz. Yani oyundaki en fazla altın da bizde. Çok güçlü. Mutlaka mutlaka deneyin. Mutlaka deneyin şu yeni itemle Zed'i Jungle'da ilk vuruş hakimiyet ürünleriyle mutlaka deneyin. YouTube izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.